Merhabalar hanımlar. E, dün size göstermiş olduğum yıldız modeli battaniyemizin e, motifin diğer bölümünü tamamlayalım ve ekleme kısmını göstermek istiyorum. E, dün nerede kalmıştık? Motifimizin üst kısmındaki benim gri renkle geçtiğim kısım, yani şu kısım, bunu bitirelim. Şimdi ne yapıyorduk hanımlar? Ee, üst kısımda şu görmüş olduğunuz yedi tane dolgunun üstünü sık iğne ile gelip tam şu ortada dört tane trabzanın, yani şu ikili trabzanların arasına tığımın önüne hiç ipi almadan bu şekilde batıp alttan ilmeği çekerek uzatıyordum. Şöyle elimle ilmeği düzeltip bir sık iğne yaparak devam ediyordum arkadaşlar. Tekrar yedi tane dolgunun üstünü bildiğimiz sık iğne şekline geçiyoruz. Evet, yine geldik ortaya. Tekrar tığıma ip almadan şu şekilde batarak ilmeği uzatıyordum arkadaşlar. Evet, son kez bu dilimi de yapıyoruz. Son dilimi. Sonra beyaz kısma geçiyoruz. Evet, tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yan taraftaki sık iğneyi de şu şekilde batarak ilmeğin içinden geçirerek bir zincir çekerek bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde renkli ipliğimizle son renkli kısmı bitirdik. Şimdi arkadaşlar şu ipimi birazını keseyim. Beyaz sıraya geçiyoruz. Beyaz sıramızda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim size. Tümseklerin hemen yanına şu on tane sık iğneye beşer tane tığımızın önüne iki tane ip dolayarak üç seferde çekiyoruz trabzanları. beş tane trabzan yapıyoruz. Tam tepeye geldiğimizde üç zincir, tekrar beş tane trabzan, Orta kısma geldiğimizde şu renkli ipliğimizle ilmeği çektiğimiz kısma yani geldiğimizde, tam bakın çukura geldiğimizde, tepelerin bitimindeki çukura geldiğimizde bir sık iğne atlayıp yine tepede iki zincir çekerek hemen yan tarafa geçiyoruz. Ben onu şimdi size bir iki tarafını beyaz sırasını örerek göstereyim. Önce şöyle ben bir zincir çekiyorum. Şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Renkli ipliğimizi e, görüyorsunuz. Onun üstüne değil de hemen yan tarafına batırıyorum. Şu renkli uzattığımız ilmeğin hemen yan tarafındaki boşluğa batıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Tığımın önüne iki kere ip doluyorum ve üç seferde çekiyorum trabzanımı. bir, iki, üç. Tekrar tığın önüne ip doluyorum. üç seferde trabzanlarımızı çekiyoruz. Tam beş tane trabzan olacak arkadaşlar bu kısımda. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi beş tane sık iğne bu tarafa, beş tane sık iğne bu tarafa. beş e, sık iğne diyorum pardon. beş tane trabzan bu tarafa, beş trabzan da bu tarafa. Şimdi üç tane zincir çekiyorum trabzanların arasına. Tam tepede üç zincir çekiyorum. Tekrar yan boşluğa atlıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş trabzan burada. üç tra-, üç zincir çekiyorum. Hemen yan boşluğa atlıyorum. Yine oraya da beş tane trabzan. Şimdi arkadaşlar ne olmuştu? Çukur kısma geldik. İlmek uzattığımız kısma gelince iki zincirde çukurlarda çekiyoruz. Yine önüne iki ip alıyoruz. Ama bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye geçiyoruz. Yani diğer yan tarafa geçiyoruz. Yine beş tane trabzan. Tığımın önüne iki kere ip dolayarak yapıyorum. üç seferde çekiyorum. Evet bakın tepeye geldik. üç zincir tepede çekiyorum. Hiç sık iğne atlamıyorum. Hemen yan tarafa batıyorum. Yine beş e, trabzan da buraya.
Evet, beşinci trabzanımı da yaptım. Tam çukura geldik. Bakın çukura geldik. İlmek uzattığımız yerde iki zincir çukurlarda çekiyoruz. Yine iki tane ip doluyoruz tığımızın başına. Bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. E şimdi ben size diğer bitirmekte olduğum motifimi göstereyim. Ne yapmıştık? Tepelere gelince beş bu tarafta üç zincir çektim. beş de bu tarafta trabzanlarımı yaptım. Çukur kısmına gelince iki tane zincir çektim. Yine tığımın önüne iki ip dolayarak beş trabzanla devam ettim. Motifim bittikten sonra arkadaşlar ben bir sırada sık iğne geçiyorum ki e, motifleri eklerken battaniyeye daha muntazam ve güzel durması için. Bu zor gelebilir dersinizse yani sık iğne yapmak zorunda değilsiniz ama ben sık iğne olarak geçiyorum bir sıra. Bakın yine böyle. E, üç tane zincir olan yere de yine üç sık iğne. Her trabzanın başına gene sık iğne. Çukurlarda çektiğimiz iki zincirin olduğu yere de gene sık iğne şeklinde. iki tane sık iğne şeklinde bu sırayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan da ekleme kısmını göstereceğim size. Ve modelimizi bitirmiş olacağız. Evet. İki tane araya sık iğne. Şu kısımda arkadaşlar ilmeği içinden kaydırarak geçireyim. Ekleme yerine gelirken. Çünkü orada sık iğne var. İki sık iğne üst üste binmesin diye. Şu şekilde. Evet. Yani ne yapmış olduk? Bir sırada motifimizi bitirdikten sonra sık iğne geçiyoruz. Şu şekilde. Şimdi size eklemeyi göstereyim ve bitirelim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla gittiğim için önce bir açık yeşilli, daha doğrusu mint yeşiliyle göbekli mint yeşili olan motifim. Sonra gri olan ve sırada şimdi yeşili var. Ne yapmam gerekiyor? O zaman şu şekilde tutarak eklemeleri bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım.
Tam ortaya geldiğimizde şu üç tane zincirin, üç sık iğnenin olduğu bölüme geldiğimizde bu motifin ön yüzünden şu şekilde batıyorum. Önce şunu bir içinden geçireyim. Şimdi arkadaşlar bu kısımda biraz daha dikkat ederseniz biraz uğraştırıcı ama çok güzel ve muntazam duruyor bu şekildeki ekleme tekniği. Bakın bu motifimin hemen üst kısmından batıyorum. Bu bırakmış olduğum ilmeği tığıma takıyorum, içinden geçiriyorum. Şimdi diğer taraftan ekleme yapacağım için diğer yan ilmeğe batıyorum. Aldığım ilmeği şöyle sık iğne şeklinde yapıyorum. Şimdi tekrar arkadaşlar iyice bakarsanız, dikkat ederseniz motifin ön yüzünden ilmeğe batıyorum. Bırakmış olduğum ilmeği tığa takıyorum. Onun içinden geçiriyorum. Diğer yan taraftaki motifin hemen gelen ilk ilmeğine boşluğa batıyorum. Bakın şöyle göstereyim ya da ikisini sık iğne şeklinde alıyorum. Bu şekilde ekleye ekleye gidiyoruz arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Tığın altından ilmeği çekiyorum. Tığda olan iki ilmeği sık iğne şeklinde bitiriyorum. Boşlukta bırakıyorum bu ilmeği. Önce sağ taraftaki motifin yüzüne batıyorum. İçinden geçiriyorum. Diğer yan taraftaki motifin içinden alarak bu şekilde sık iğne ile geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ekleme daha muntazam ve daha düzgün duruyor. Ama derseniz de e, bu biraz zor ve uğraştırıcı. Sık iğne e, kısmını bitirdikten sonra iğne iplik yardımıyla da motiflerinizi de dikebilirsiniz ya da diğer yol, yola da ekleyebilirsiniz. Bir kere daha anlatayım. Motifin ön yüzünden ilmeğe batıyorum. Boşlukta bıraktığım ilmeği tığa takıp içinden geçiriyorum. Diğer motifin hemen üstünden gene batarak tığın altından çektiğim ilmeği ikisini bir tutarak sık iğne şeklinde örüyorum. Şimdi ben hızlanayım biraz.
Evet, ortaya doğru geldik ve bitiriyoruz arkadaşlar. Şunu da yapalım. Şöyle bir zincir çekeyim, göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın, bu ekleme tekniğinde hiçbir şekilde bir pürüz, bir çıkıntı olmadan muntazam bir şekilde ekleme yaptık. Modelin arka tarafı da gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir çıkıntı, hiçbir pürüz olmadan bitti. Bu şekilde arkadaşlar eklemelerimizi yapıyoruz. Bu kısma geldiği zaman da motifimizin üç kenarı eklenmiş olarak istediğiniz uzunlukta ve büyüklükte yapabilirsiniz. Kenarını battaniyeniz bittikten sonra istediğiniz bir tığlama şekli olabilir, bir kenar oyası olabilir. O sizin zevkinize ve tercihinize kalmış arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum hepinize.